Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emine Işıl ve bugün sizlerle birlikte bir alışverişle böyle tasarım kitabı tanıtımı karışık bir videoyla karşınızdayım. Umarım videomu likelayıp kanalıma üç saniyenizi ayırıp abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmazsınız. Hadi videoya geçelim. İlk olarak şöyle şöyle üçlü bir şey aldım gördüğünüz şekilde. Böyle bu bilmiyorum, mutfak ürünleri şeyinde satılıyordu. Yani orada satılacak şey olduğunu da pek sanmıyorum ama şöyle bir şey gördüğünüz şekilde böyle üçlü kasaya benzer bir şey. Bunu tokalarımı koymak veya bağımlarımı koymak amacıyla almıştım. Şimdi açalım. Evet, yırtıyoruz. Bir ve üç tane toplam. Şöyle gördüğünüz şekilde çok tatlılar bence. Yani tokalarınızı ve bağımlarınızı buna koyabilirsiniz. Bence çok güzel çünkü. Yani bu mutfak ürünleri olarak satılıyor ama bilmiyorum. Ben olsam kullanmazdım. Evet, böyle oldukça güzel bir takım oldular. Üçlü ve devam edelim. Bu arada kusura bakmayın, kamerayı pek iyi sabitleyemiyorum. Evet arkadaşlar. Sonra bu arada bunu D and R'dan almadım. Lütfen yanlış anlamayın. Sonra böyle bir adet dergi. Gördüğünüz şekilde ilk defa bu tip bir dergi aldım. Şimdi dergiyi sizlerle birlikte açacağım. Evet, makas ile açacağız. Şöyle çok tatlı bir defter çıktı. Bakın şöyle. Böyle notebook yazıyor üstünde. Üstünde de böyle bir içecek kutusu var. Şöyle bir güzel bir notebook. Şimdi içine geçelim. Bu biraz magazine benzer bir şey. Aslında pek okumazdım. Ama defter için aldım. Bir de sticker olduğu yazıyordu. Şöyle eğer dergiye göz atmak isterseniz şöyle Big Girl yazıyor. Şurada yirmi iki poster, elli sticker.
Evet, açalım biz bir. Aa, pek güzel değil sanırım. Pantene Selena Gomez oynatıyormuş. Falan filan. E, renkli sayfaları var ama tabii yani bana uygun mu onu da bilmiyorum. Böyle işte daha çok Selena Gomez ağırlıklı bu. Magazin şey gibi bir şey işte. Sonra arkadaşlar şurada da çıkartması var böyle. Çıkartmalara bakalım şimdi. Hmm. Evet, yine yırtıyoruz. Açamadığım için makastan da yardım alacağım. Evet, sticker dedikleri bu olsa gerek. Cidden stickerlar aslında çok tatlı. Düşününce bakar mısınız? Şöyle size de göstereyim. Şöyle stickerlar var, çok güzel. Da ben bu ünlülerin çoğunu tanımıyorum. Şöyle.
Arkadaşlar demin annem geldiği için videoyu kesmek zorunda kaldım. Şöyle çok güzeller. Devam edelim. Şurada da yirmi iki tane poster varmış. Burada elli çıkartma var. Arkadaşlar tek tanıdığım ünlü Zendaya, Taylor Swift. Sonra Kylie Jenner. Aa, Türk ünlüler de var bakın. Her neyse devam edelim. Şöyle bir... Oo. Arkadaşım bunu çok beğenecek cidden. Korelilerle ilgili posterler. Miley Cyrus. Camila Cabello kimmiş ya? Miley Cyrus'u biliyorum ama diğerlerini bilmiyorum pek. Cidden posterlerle ne yapacağım bilmiyorum da. Big Bang falan filanlar. Arkadaşlar bakın şöyle posterler var. Böyle. Tamam işte her neyse posterlere fazla ayrıntı geçmeyelim. Devam edelim. Uf. Ben bu posterleri ne yapayım ki? Zaten aman aman fan olduğum bir ünlü de yok yani böyle. Bu arada arkadaşlar yakında bir diziyle ilgili video gelecek. Bakın şurada Selena Gomez şey var. Bu güzel, beğendim. Her neyse devam edelim. Şimdi dergiyi de es geçiyoruz ve sırada geldi D N R'dan gerçekten aldığım şeye. Evet arkadaşlar, tada! Hediye paketi aldım. Şakaydı, tamam. Komik değildi. Şimdi açalım. Bunu arkadaşlar annemden doğum günü hediyesi olarak aldım.
Tada! Evet, bir adet tasarım kitabı. Cidden çok sevdim arkadaşlar bunu. Çok güzel bir tasarım kitabı. Şimdi sizlerle birlikte içini inceleyelim. Şöyle arkadaşlar, ilk açtığımızda şöyle siyah kumaşları var bunun. Böyle. Sonra bir adet kalemi var. Bunu D M'den otuz dört liraya aldık. Şöyle böyle modeller var ve şöyle burada da örnekler var cidden. Bence örnekler çok güzel. Cidden yani beğendim. Çok güzel bir tasarım kitabı. Benim gibi tasarım yapmayı sevenlere öneririm. Şimdi geldik bunun asıl özelliğine, temel özelliğine. Bunun temel özelliği bu sihirli bir kumaş. Bakın. Tada. Kazılabiliyor. Aslında buna çok güzel telefon kılıfı olur ama neyse. Bu arada arkadaşlar telefon kılıfı yapım videosu da gelecek yakında. Çektim hatta. Oo, kumaşları da varmış. İyi, sevindim. Bakın böyle çok güzel şeyler var. Burada yağlı kağıtlar var da yağlı kağıtları nasıl kullanıyoruz onu da anlamadım. Bu da mı kazılıyor? Bakalım arkadaşlar. Evet, bu da kazılıyor bakın. Süper. Şimdi sizlerle birlikte bir model yapmak istiyorum. Ama bundan önce arkadaşlar, bunlar da zaten giysi şekilleri var. Şu an karanlık olduğu için göremiyorsunuz biliyorum. O yüzden telefonumun ışığını açayım biraz da. Bunun loş bir ışığı var biraz. Bakın arkadaşlar, şunlar şöyle ya, bakın. Şöyle şekilleri var. Gördüğünüz şekilde çok güzel. Cidden. Harika, bayıldım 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 bayıldım. Evet, şimdi bakın çıkartacağım hatta. Bekleyin siz. Tam flaşı dursun böyle telefonumda. Şöyle ilk olarak şöyle bunu çıkartıyoruz. Ve bakın arkasına çok ihtişamlı cidden. Şimdi size nasıl kullanılır bunu öğreteceğim. Ardından kızın vücuduna yapıştırıyorum. Şöyle yapayım daha rahat görün diye. Evet arkadaşlar, size şöyle yerde anlatmak istiyorum çünkü cidden zor oluyordu yoksa. İlk olarak şimdi kızımıza şöyle elbisesini yapıştıracağız. Kıza elbisesini yapıştırıyorum hemen. Ben de ilk defa kullanacağım cidden. Ardından buna desen çiziyoruz arkadaşlar. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Cidden bence harika bir şey bu kitap. Ben
Şekilde tasarımımız.
Cidden işe yarayacaktı. Çünkü ten rengi zaten
Kullanacağım.